Kan ve Aşk. Bir Tarihi Masal. Işılca. İndigo Kitap. İntikam ateşinin aşka dönüşme savaşı. Yıl bin yedi yüz altmış. Kelimelerin sustuğu, kılıçların konuştuğu yedi yıl savaşları tüm acımasızlığıyla devam ederken aşk intikam ateşinde doğacaktı. Bir lady, hoyrat bir nehir, ateşten doğan keskin bir kılıç, yayından fırlamış bir ok, ne aşka boyun eğer ne de kanla yazılacak bir kadere. Bir lord, öfkeyle kaynayan bir okyanus, fırtınalarla bilenmiş bir hançer, ne sınırlara boyun eğer ne de aşktan örülmüş zincirlere. Nehir ve okyanus, savaş ve barış, tutku ve nefret.